Daha hak ile hak iken, sureti don olmaz iken, ummanda salınır iken gezdim hiçsiz alemi ben. Merak eden halim durmaz, gezginliğim olur pervaz. Can hiçlikte teni bulmaz, tuttum zerrede karar ben. Zerre donda zor halim, eğlenmez noktada serim. Sancı eden nuru tenim, hü dedim kün heceyi ben. Feryadım işitti bir zat, dedim ne güzel idik pak. Ne ah ettin dedi hak, sıçrayıverdim haktan ben. Ol deyi doğdu mahlukat, inadı kıldık zaruret. Daim mevcudi hakikat, ettim süreyi sadık ben. Hiç bu iş durmaz mı, ah ettim derdim sarmaz mı, merhem yaraya varmaz mı, cüda eyledim yarı ben. Derman ezele varmaktan, geçer demez yol duraktan, don değişen can hüdadan, girdim kaini tene ben. Aradım yol bulamazken, Hakk'a ulaşa tekraren, oldu 18.000 alem, Adem doğdum cihana ben. Açtım canı ten kapısını, seyran ettim hak yapısını, buldum hep nurdan zerresin, sır oldu meşki aşkta ben. Adem'le gaflet uykusun, nefsin noksan ve fazlasın, kamile mülkün tapusun, mekani merdim sırrı. Olmuş bir dede. Eyvallah.